Yok artık.
Esselamun aleyküm. Kardeş.
Senin ne işin var burada?
Misafir diye geldim.
Amerika'dan buraya misafir olmak için geldim.
Ha. Yok, senin için geldim.
Ölürüm ben sana.
Oy. Vay be. Demin çok kötü oldum. Kızlar evine gittim.
Kimse yok.
Hayır, kimse yok değil abi. İçeri girdim ve yani hani böyle bayağı pozitif falan.
Al abi tadımlık yaparsın sana.
Canım çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Afiyet olsun.
Hani böyle hani misafirliğe geliyorum.
Evet.
Böyle pozitif falan böyle ha, gülerek girerken abi merdivenlerden içeri geldim. Yani böyle yürümeye başladım. Gözlerim böyle doldu. Yani böyle ağlayacağım, ağlayamıyorum.
Şaka yapıyorsun ha.
Sesim titriyor falan. Çok kötü oldum. Yani çok...
Özlemişsin değil mi abi?
Yani özlemişim derken tabii ki yaşanmışlıklar var. Yani özlemişim derken yani hani vay özlemişim özlemle.
Bir yıl ya. Bir yıl. Oldu mu sene ya? Yok, bir yıl boyunca burada kaldım.
Abi o kadar yoğun duygular yaşandı ki burada.
Hayır yani özlemişsin derken burada bir sürü anın var sonuçta. Yani onları özlememen mümkün değil.
Yani
Berker'den ben bir ışık görmeden ben Berker'e gidemem. Yapımda yok.
Bazen kadın çıkartır o ışığı.
Dışarıda seni bekleyen ben, içeride beni bekleyen sen varsın.
Ya ne yapayım ben burada tek başıma? Ya adam dışarıda, ben içeride.
Hani mesela diyelim şimdi sen Berker'i tanımak istiyorsun. Berker için ne yapıyorsun?
Ama şu an bir şey söyleyeceğim.
Bugün Berker için ne yaptım?
Ben Berker için bir şey yapmam için onun da bana adım atması lazım.
Ama olur mu öyle şey?
Ya niye karşıdan bekliyorsun?
Sen istiyorsun.
Ben istiyorum diye bir şey
Bak şeyde de bu
Burası dışarısı
söylemedim.
problemi yaşadı.
değil, burası içerisi.
Berker Öykü'de de bu problemi yaşadı. Ben sana yaşadığı, bak sana güzel bir şey söylüyorum burada. Çocuk bu problemi daha önceki gelin adayımızda da yaşadı. Öykü geldi, ona aday oldu.
Hı hı.
Ve o da dedi ki sen bana ne yaptın? Ben de evet, ben de sana e, güzel bir şey söylüyorum.
Berker mi dedi?
Berker bunu bekliyor. Madem sen aday oldun, eğer o sana aday olsaydı o senin için nasıl Barış bana aday benim için bir şeyler yapıyor?
Tamam. Tamam, ben de şunu söyleyeceğim.
Anladın mı?
Ee, Berker bana bir adım atsa ben zaten ona gideceğim. Her şeyi yaparım. Ama şu an Berker bana bir ışık göremiyorum, anladın mı?
Valla benden söylemesi.
O şeyden İkisini zorla burada oturduğum günü bilirim. Daha dün gibi.
Benden söylemesi hayatım.
Gizem bir adım atar, Berker gelip de Gözde giderse onun zoruna gider.
Ben adım attım.
Öyle düşünüyorum.
Aycan getirdiğinde oturdum, muhabbet etmeye çalıştım.
Ama ihtimaller dahilin tamam ihtimaller dahilinde yaşıyoruz zaten burada.
Hani bir bakış ya, bir bakış bile olsa ben o sinyali alırım.
O bir şey yapacak ki bakalım gelirse, çünkü o istiyor.
Belki adamın kafasında başkası var.
Önce o istedi.
Kızım sana söyleyeyim, Gözde sen anla artık.
Ya gelirse zaten gelir yani.
Bir şey yapma konusunu mu?
Ondan ışık olursa ben düşünürüm yani.
E artık işte kim nereden ne kaparsa.
Niye düşünmeyeyim sonuçta istediğim huylarda.
Kim artık ne yaparsa.
Erkeklerin gönlünü fethetmek kolay.
Konumuz belki.
Bir de ben Berker'i tanıdığım için hani sana yardımcı olmak istedim.
Yok biliyorum hayatım da yani Berker'den ben bir ışık görmeden ben Berker'e gidemem. Yapımda yok yani.
Ama o, o zaman sen bilirsin.
Bazen kadın çıkartır o ışığı.
Hayatım yani bir şey yapamam.
Ki bir daha birbirinizi yeni gördünüz.
Onun